Selam. Ne yaparsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Yarın dersim var bu arada. Ve 8.30 ders. Ve saat 12 ve ben uyuyamadım. Yarın ne dersim var diye sorarsanız da fizik lab dersim var, mat 1 dersim var ve kimya dersim var. Hadi gelin yüzümüzü temizlemeye gidelim. Şimdi saçımı öreceğim ama birazcık yağ süreceğim. İkisi de sevmiş bu arada zaten. Şöyle bir şey oldu. Bana Garnier'den çok tatlı bir paket geldi. Bakın. Çok tatlı ve not da yazmışlar. Şimdi mesela su göndermişler. Bunu mı temizlesek acaba? Ben yüzüme sudo krem kullanmaya başladım. İyi geldiğini fark ettim. O yüzden yine süreceğim. Bunun ucu birazcık düşük. Yani şöyle olsun isterdim. Allah başka dert vermesin dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle yapıştırdım. <laughs> Mesela burun insanı çok değiştiriyor. Mesela burnum böyle olsaydı bambaşka bir insanım. Yapacak başka bir şey var mı? Yok. Gidelim o zaman. Bu tipleri ne kadar ciddi alırsınız bilmiyorum tabii de. Biz bugün ilk defa mat 1 ders işledik. Yani aslında geçen hafta biraz işlemiştik ama geçen haftaki mat 1 dersi mat 1 dersi sayılmaz. Niye diye sorarsanız. Çünkü geçen hafta full oryantasyona gitti. Ders işleyişi, sınavlar, müfredat falan filan. Bir de ben çok güzel bir şey aldım biliyor musunuz? Hesap makinesi. Hem de pembe. Pembe diye 300 lira daha fazlaydı. Bu arada bizim bölüm derslerimiz direkt İngilizce zaten de ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Bu arada ben hazırlığı geçecek kadar puan almışım. Bir de ben iOS 26 yaptım tabletimi. Çok güzel oldu bence ya. Ben iOS 26'yı sevdim. Bunu böyle ciddiye alıyor musunuz? Ne yapayım? Gece böyle hazırlanıyorum. Hatta ben normalde saçıma sosisle, böyle saçımı sosisle sarıyorum. Bir de bir şey söyleyeyim, ben ilk defa hayatım boyunca hep kendimi çok küçük hissediyordum bu arada yani. Çok yaşımda hissetmiyordum ama ilk defa bu sene büyüdüğümü hissettim. Üniversite hayatımı da böyle hayal etmezdim bu arada. Bu arada hayalimdeki öğrenci evinden daha güzel bir evim var. Deniz manzaralı, işte ne bileyim gayet büyük, ferah ama bilmiyorum yani. Of, neyse ne. Ben yatayım. Yarın, daha doğrusu sabah giderken görüşürüz. Bye. Ay arkadaşlar. Şu halime bakın. Ben evden böyle çıktım. O kadar çok yağmur yağdı ki ve araba kullanmayı bilmiyordu ki insanlar. Her yerim ıslandı. Arkadaşlar şimdi kimse yokken laboratuvar, fizik.
Sevdim. Allah razı olsun ki bana üst getirdi. Vloguma girmek ister misin?
Evet.
Bizim en küçüğümüz.
Evet. Buraya versiyon.
Arkadaşlar şimdi lab dersimiz bitti. Vlog çektiğimi unutmuşum. <laughs> Şimdi sınıfı çekemeyeceğim. Şöyle konuşayım. Hocayı bekliyoruz. Hoca da biraz geç geliyor. Tam kafasına göre ne zaman isterse o zaman geliyor. Bugün ne işleyeceğiz bilmiyorum ama fonksiyon ve eşitsizlik vardı şu an sistemde. Onu bekliyoruz yani hocayı. Birazcık kalabalık çünkü biyomedikalle ortak alıyoruz mat 1'i. Öğrenci işlerine gittim. Yok. Ne soracaktım bu arada. Benim İngilizce puanım çok düşük. Yani sadece geçecek kadar puan aldığım için onu yükseltme alabiliyor muyum? Alamıyor muyum? Onu bir soracaktım. Çünkü yükseltme alabiliyorsam ilk dönem alayım, dersler o kadar yoğun değilken diyecektim. Ama bakalım. Moleküler kızarmışız. Kimya dersi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani uçardı. <laughs> Çok kötüydü. Biz böyle bir şey görmedik. Hazırlık okumayın ya.
<laughs> Ya şöyle yani 3 saat kimya gördük ve hani gördük gerçekten hani işlemli. İşte bizim okulda köyde olunca böyle oluyor. Ne oldu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki. Ben inek öğrenci modunda böyle en önde takılıyorum. Çünkü duymuyorum ve görmüyorum. Şimdi gözlük takıyorum ama arkada sıkıntı oluyor. Ve ben derse katılmaya çalışıyorum ve benim bu arada bizim kimyacımız biraz böyle şey, kendi derste yaptıklarından yola çıkıyormuş. İşte kendi yaptıklarından falan, yazdırdığı sorulardan falan soruyormuş. O yüzden dedim ki ben derse katılayım. Ve katıldım. Ve hocanın çözdüğü gibi çözdüm. Ve hoca bana tam puan verdi. <laughs> Şimdi Miraç'ların yanına gideceğim. Niye diye sorarsanız. Ya ringi kaçırdım zaten. Bir sonraki ringe kadar onların yanında durayım. De Şoka Fabrik'teki abiyle hasbihal ederiz. Bence beni özlemiştir. <laughs> Öyle. Arkadaşlar o kadar hangar hangar dediğimiz yerlere geldik. Şuna şu uçak hangarları. Şunlar da zaten görünüyor derslik olan hangarlar. Şoka kimse yokmuş.
4 gün, 5 gündür.
Hafta sonuydu ya.
Cuma günü de gelmedi.
Cuma günü geldim.
Gelmedi.
Cuma günü buradaydı.
Gelmedi.
Abi şimdi.
Tamam hadi olsun 4 gün. 4 gün.
Abi hafta sonu var ya arada. Hafta sonu bir okula mı geleyim?
Gel.
3 saat kimya gördük abi.
3 saat mi?
Evet.
Kafayı yemişsin.
Ve
3 saat kimyada adamın kimyası değişiyor.
<laughs> soru sordu, soru çözdürdü.
İkinci haftaya saçmalama.
Ya ne öğrenmiş olabiliriz ki biz 2 haftada?
İkinci haftaya. İşte ne biliyorsunuz diye sorguluyorlar bence.
Bilmiyoruz.
İşte.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar şimdi vlogun şak ortasına gireceğiz ama makyaj yapıyoruz çünkü konsere gideceğiz. Ay bir dakika göstereyim sizi biraz. Öyle yemem yemin ederim. Konserdeyiz ve kendimize flash yaptık. Böyle. Fatma Turgut dinlemeye geldik. Çıkmıyor. Mikrofon mu var? Yok ışığı telefonum.
Ne oluyor ya?
Ne dünya? Evet.
Bir daha az önce slow motion'a çekmiş bizi biliyor musun?
Kim?
İzleteceğim bu.
Bana öyle verdi ha. Bir de bir suçu bana atmaz mı?
İyi misiniz? Onu çek.
Ya oluyor da çoğu zaman oluyor da bugün bir başka oluyor gibi geliyor bana.
Aynen abla. Aynen.
İlk defa böyle hissediyorum.
Olabildiğince konseri uzatmaya çalışıyorum.
Betül.
Çok zor. Biraz değil.
Kolaydır.
Biraz yanımda otur diyemedim. Başımı yaslasaydım omzunu ağlasaydım. Öpüp koklasaydım.
Bilgisayar lab dersindeyiz ve hiçbir şey bilmiyorum. Kısa yol desen yok. Word bilgisi desen yok. Excel desen o da yok. Bakın şimdi. Çok video çekemiyorum çünkü tanıyorum. Şimdi hocayı bekliyoruz. Uygulama yapacağız. Bir önceki şeyin öğrendiklerimizin bir şey öğrendim mi diye sorarsanız hayır. Şey öğrendim. CTRL F3 müydü? Bulu açıyor. Bir daha yapalım. Shift de olabilir. CT Shift F3 müydü? Hayır. CTRL F3. Evet. <laughs> Ama atmam herhalde. Evet, Eren var benim arkadaşım, bilgisayar mühendisliği okuyor. Dedim ki ona Allah rızası için bana <laughs> şunları öğret. İnşallah o bana öğretecek. Gözüm takım bu arada ben görmüyorum artık biliyor musunuz? Sürekli gözlük takıyorum. Hiçbir şey yapamadım fazla.
Sorsaydın.
Nasıl? Bu arada iki tane insan var. Bilmiyorum ki.
Bilmen lazım ya sen influencer.
Ya influencerlıkla klavyenin ne alakası var? YouTube'a video çekiyorum. Merhaba demek ister misin?
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Bilmem. Hoca söyleyecek, yapacak. Bir şey olursa.
Tamam.
Herkes bilgisayar
Baba çalışıyor.
yaptığınız uygulamayı ve bunun sonucunda da artı alacaksınız. Evet, çalışma metni. Benden ne istiyor? Tümü büyük harf. Tamam, evet, hepsi. Çiftlikleri benim değiştirmem gerekiyor.
Şimdi M2 yapacağız.
Times New Roman zaten seçili.
Evet.
12'yi seçiyorum.
Ay kız sen değilsin.
Kalın olan 1 zaten kendisi otomatik ayarladı. Yanlış bile olsa ben size yine artıyı veririm, tamam mı?
Şimdi yapıyoruz. Birazcık çözdüm.
Bakın, hepiniz endüstri mühendisisiniz ve ileride
Şunu. Çok zor. Arkadaşlar bitirdik. Fazla olmasaydı bir şeyler yapamıyordum. Ama hallettim. Bakın şimdi göstereceğim. Dünya için küçük, benim için büyük adım. Şuralardan bir şeyler yaptık. Arkadaşlar dersten çıktık ve şimdi diğer derse geçeceğiz ama şöyle bir şeyimiz var. Şimdi öğle arasına gireceğiz. O yüzden onlar çıkmış olabilirler. Çantamı bırakamazsam üzüleceğim. Çünkü çantamı bırakmak istiyorum. Çünkü hangara geçeceğim. Dün konser vardı. Yüksek ihtimalle ekleyeceğim zaten buraya. O yüzden Sevde'nin eşyaları bende. Onu Sevde'ye götürmem lazım. Sevde de hangarda. İşte oraya geçeceğiz. Ben çok eğlendim bu arada. Yeni şeyler öğreniyorum. Özellikle böyle şeyler, böyle bilgisayarla ilgili şeyler öğrenirken çok zevk alıyorum. Geçen senelerde de böyleydi. Çok hoşuma giderdi bilgisayarla bir şeyler öğrenmek. Bakalım. Ama güzel geçti. Şu an için bilmiyorum. Seviyorum galiba bu bölümü. Hoşlandım yani bölümden. Of, bakın okulumuz. Koskoca asansörde tekim. Harika. Vallahi ben en öne geçip oturacağım ve hangarlara gidiyoruz. Ne yapacağız bu patizlerini? Ha? Hey. Uyuma. Arkadaşlar ben vlog çektim unutmuşum.
Bizi çekmeyi unuttu.
Ama dur konserinden sonra. Ama şimdi geri doğaya geçiyorum ben.
Bizi öptü gidiyor şimdi.
Görüşürüz aşkım. Görüşürüz, bay bay.
Öpüyoruz.
Hadi. Bye. Abi işte bırakalım demiyoruz ha.
Dedik.
O zaman bırakın ya. <laughs>
Sevde şu an önemli bir telefon görüşmesi. Evet, Zeynep'i bırakmaya karar verdik. Çok centilmen insanlar.
Doğaya. Dün Anıl benimle dalga geçtim. Mühendisliğe doğa dedim kanka. Sevde'nin en yakın arkadaşının ablasının düğünü var, tamam mı? Ama bu kızın düğünün olduğu gün achievement testi varmış.
Hadi öptüm.
Yani bu kız
Gerçekten burayı sansürlersin.
gidin. Koyacağım. Utku Hoca'yı gördüm.
Neyse.
Bana diyor ki sen niye her şey, her story'ne bilmedim diyorsun.
Ha, ne diyor?
Ben dedim ki hocam çünkü bilmiyorum.
Ben daha hesap makinesi nasıl kullanılır onu bilmiyorum mühendisim.
Kanka onun şeyi var.
Ben bir hesap makinene bayıldım.
Kılavuz.
O zaman şeye geçersem.
Ya.
Geçince bana hep beraber şey alıyor musunuz?
Çok değil mi? Market değil arkadaşlar.
Pembe hesap makinesi.
Evet tamam. Bölüm hediyen hadi.
<laughs> Benim hediyen hadi. Hadi.
Ben de hesap makinesi almadım.
Kanka geçin de ben size alayım yemin ederim. Bir tane daha alayım.
Arkadaşım için çaldım.
Mor alayım.
O zaman geçersen yağlama.
Geçersem yağlama.
Tamam, anlaştık. Arkadaşlık Kayseri'de.
Onu da vloglarında yağlama vlog yap.
Evet, yağlama.
Yağlama vlogu. Bir şey diyeyim mi? Öğrenci evinde yağlama vlogu. Dehşet pat.
Patlar. Durun. Bir dakika, biz şimdi doğaya geçiyoruz. Yani Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesine. O yüzden
My speed is fine or should I be slow?
Arkadaşlar ben eve geldim, tamam mı? Sonra makarna yaptım. Tavuklu makarna. Ondan sonra onu yedik. Şimdi bulaşığı ablama kilitledim. Ama benim çok uykum geldi. Bu arada üstümü falan değiştirdim, yapacağım gidip. Ama uykum geldiği için de böyle bir saat uyuyacağım. Çünkü akşama yapmam gereken çok fazla şey var. Böyle bir saat uyuyayım falan diye düşündüm. Bir saat. Sonra akşama rapor yazacağız. Excel değil Word bakacağız. Bir şey daha yapmam gerekiyordu. Ben yatayım. Sonra şey yaparız. Bye bye. Arkadaşlar şimdi fizik lab için rapor yazacağım. Nasıl yazacağım hakkında ufak fikrim yok. Betül'den yardım alıyorum. Bir de birazcık kopya çekiyorum. Denklem. Çok iyi. Aşırı iyi gidiyorum. Ne ekleyeceğiz? Toplam açılımı falan değil. Simge mi ekleyeceğim? Denklem dedik. Heh, şuna tıklıyordum. Bir saniye. Of. Arkadaşlar şimdi videonun bir kapanışı olmadığı için kapanış çekmeye geldim. 15 dakika falan olmuş video. O yüzden yapacağım hiçbir şey yok. Yani 3-4 günü falan birleştirdim herhalde. Bundan sonra da devam ederim gibi. Yarın da kahvaltıya falan gideceğim. O yüzden onları da çekerim diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.